Sevgili öğrenciler, bu dersimizde hareket konusunu inceleyeceğiz. Evren yaratıldığından bu yöne kadar arkadaşlar her şey hareket halindedir. Duran hiçbir şey, yani hareket etmeyen hiçbir şey yoktur. Bu hareketli varlıklar hareket enerjisine sahiptirler. Hareket etmeyen varlıkların ise bir hareket enerjisi yoktur. O halde arkadaşlar hareket konusuna geçmeden önce birkaç tane arkadaşlar böyle güncel örnekler verip konumuza giriş yapabiliriz. O halde arkadaşlar diyoruz ki evren yaratıldığından bugüne kadar hep hareket halindedir. Eğer bir madde hareket halindeyse onun hareket enerjisi vardır diyoruz. Eğer hareket halinde olmayan bir madde görüyorsak onun hareket enerjisi yoktur. Örneğin arkadaşlar şeklimizde gördüğümüz gibi işte atların, koşan atın, yüzen yunusun, uçan kuşun veya işte yürüyen bir insanın, başka her ne hareket halinde bulunan cisimden ya da varlıktan bahsederseniz bahsedin arkadaşlar. Bunların bir hareket enerjisinin varlığından bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Hareket eden tüm canlıların yer değiştirdiğini biliyoruz. O zaman hareketi şöyle ifade edebiliriz belki. Belli bir noktaya göre yerinin değişmesi olayına biz hareket diyoruz. Örneğin arkadaşlar böyle düz bir yol olduğunu düşündüğünüzde burada basit bir arabanın varlığını ifade ettiğimizde arkadaşlar, eğer bu araba yer değiştiriyor ise, yani o noktadan bu noktaya gelmişse biz bu araca hareketli diyoruz. Hareketli olan bir aracın da hareket enerjisinin varlığından söz edebiliriz arkadaşlar. Örneğin doğada bulunan birkaç arkadaşlar örnek vererek konumuza giriş yapmış olalım. Örneğin bir uzay mekiği arkadaşlar fırlatma sürati 30.000 kilometre saattir. Yani bir saatte 30.000 kilometre yol almaktadır. Evet, süratin birimi bu şekilde ifade edilmekte. Veya bir jumbo jet arkadaşlar 1000 kilometre saat. Jumbo jetten bahsettiğimizde 1000 kilometre bölü saat, yani saatte 1000 kilometrelik bir süratle hareket ediyor. Bir yarış arabası yine 380 kilometreye kadar. Bir kartal arkadaşlar 322 kilometre bölü saatlik süratle hareket eder. Eğer inişe geçtiğinde arkadaşlar aşağı yukarı 322 kilometre bölü saat hareket eder. Bu kartal. Bir çitayı düşündüğünüz zaman çita arkadaşlar neredeyse bir araç kadar 140 kilometre saat hızla koşabilmekte. Bir yelken balığı 110 kilometre bölü saat süratle hareket edebilmekte. Belki bir bisikletliden bahsedersek arkadaşlar, bir bisikletli 50 kilometre bölü saat sürate ulaşabilir. Koşan bir insan 30 kilometre bölü saatlik bir süratle gidebilir. Yürüyen bir insan ise 5 kilometre bölü saatlik süratle hareket eder. O zaman arkadaşlar hareket bir cismin bir noktadan başka bir noktaya, yani yer değiştirmesi olayına biz hareket diyoruz. Bu hareket ederken arkadaşlar onların süratlerini de şöyle farklı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. İşte bütün motorlu taşıtların da arkadaşlar sürat göstergeleri vardır biliyorsunuz. Böyle bir ihtiyaç neden ortaya çıkmış olabilir sizce? İşte baktığımız zaman arkadaşlar o motorlu araçların göstergesinde okuduğumuz süratin birimine falan baktığınızda da orada arkadaşlar kilometre bölü saat olduğunu görüyorsunuz. Şehirler arası yollarda otobüslerin süratini ölçmek için arkadaşlar kaydetmek için takometre denen bir araç vardır. Takometre. Eğer siz de uzun yolculuk yapmışsanız büyük otobüsler arkadaşlar yaklaşık olarak 90 kilometrenin üzerine çıkmazlar. Eğer çıktığında hemen takometreleri ötmeye başlar. Bunlar arkadaşlar onlar süratlerini kontrol etme amacıyla kurulmuş bir, kullanılan bir araçtır. Şimdi arkadaşlar buradaki şeklimizde iki aracı görüyorsunuz. İki araç da birbirine doğru hareket etmekteler. AB noktalarında bulunan araçlar aynı anda harekete başlayıp 10 saniye sonra C noktasına karşılaşıyorlar. Yani 10 saniye sonra arkadaşlar bu A'dan C'ye, bu da 10 saniyede B'den C'ye gelmekte. O halde sizce birinci araç mı daha süratlidir, ikinci araç mı diye sorduğumda arkadaşlar ne cevap verirsiniz? Tabii ki arkadaşlar ikinci araçın sürati birinci aracın süratinden büyük olur. Neden? Çünkü birinci araç 10 saniyede 200 metre yol almışken ikinci araç 10 saniyede 500 metre yol almıştır. Daha fazla mesafe alan aynı sürede daha fazla mesafe alan aracın sürati daha fazladır diyebiliriz. Aynı şekilde burada Ali ve Ahmet'i görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı yolu Ahmet Ali'den daha kısa sürede almıştır. Evet, bu şeklimizde ise aynı yolu farklı zamanlarda alıyorlar. Yani Ali X yolunu, X'e mesela biz ne diyelim arkadaşlar? İşte 100 metre diyelim. Ali 100 metreyi 20 saniyede, Ahmet ise 100 metreyi arkadaşlar 5 saniyede almaktadır. O halde Ali mi daha süratlidir, Ahmet mi diye soracak olursak tabii ki Ahmet'in sürati arkadaşlar Ali'nin süratinden büyük olur. Çünkü aynı mesafeyi daha kısa sürede aldığı için Ahmet daha süratli olması gerekir. O halde arkadaşlar hani biraz önceki örnekle değerlendirdiğimizde aynı zamanda daha fazla yol alanın sürati büyüktü. Bunun süratine V2, bunun süratine V1 dersek aynı sürede V2 aracı daha fazla yol aldığı için bunun sürati daha büyük. Aynı yolu daha kısa sürede alan Ahmet'in de sürati Ali'den daha büyüktür diyebiliriz.
Evet, burada arkadaşlar alınan yollar aynı olmasına rağmen bu yollar alınırken geçen zamanların farklı olmasının nedeni hareketlerin süratlerinin farklı olmasıdır. O zaman sürati büyük olan araç aynı mesafeyi daha kısa sürede almaktadır. Burada arkadaşlar son model arabaları görüyorsunuz. Süratleri fazla olduğundan dolayı çok kısa sürede çok uzun mesafeleri alabiliyorlar. Evet, bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola biz sürat diyoruz. Evet, sürati tanımlayacak olursak tekrarlayalım. Bir hareketlinin birim zamanda, yani arkadaşlar bir saniyede ya da bir saatte aldığı yola biz sürat demekteyiz. O zaman arkadaşlar süratin tanımında yola çıkarak formülünü oluşturacak olursak, bakın sürat birim zamanda alınan yoldur arkadaşlar. Yani sürat alınan yol bölü geçen zaman olarak ifade edilebilir. Tabi burada arkadaşlar yolu biz x olarak, zamanı küçük t olarak, sürati de arkadaşlar v olarak ifade etmekteyiz. Zaten burada şeklimizi görüyorsunuz. V eşittir x bölü t. Yani sürat eşittir yol bölü zaman. Burada arkadaşlar sihirli bir üçgen mevcut. Hangisini istiyorsak, hangisi bulmak istiyorsak arkadaşlar onun üstünü kapatıp diğerlerine bakmalıyız. Örneğin x'i istiyorsak arkadaşlar x'in üstünü böyle kapattığımızda ne olur? VT, yani x eşittir VT, yani V çarpı T. Bir diğer ifadeyle yol eşittir sürat çarpı zaman. Evet. Ve arkadaşlar V'yi kapattığımızda yani V eşittir x bakın bölü T çıkmakta. Yani sürat eşittir yol bölü zaman genel formülümüze. Eğer T'yi bulmak istiyorsa arkadaşlar buradan T eşittir bakın x bölü V çıkmakta arkadaşlar. O zaman bu da zaman eşittir yol bölü sürat. Formüllerinden arkadaşlar bütün sürat, yol veya zaman sorularının tamamını bu üçgende arkadaşlar yerlerine koyarak bulabiliriz. Burada arkadaşlar birim tablosundan bahsedelim. Süratten, yoldan, zamandan bahsettik ama peki bunların birimleri nasıl olmalıdır? İşte birime baktığımız zaman alınan yol arkadaşlar metre veya kilometre olarak ifade edilebilir. Geçen zamanı saniye veya saat olarak, sürat de arkadaşlar o zaman ne olacaktır? Çünkü sürat neydi arkadaşlar? Yol bölü zamandı. O zaman süratin birimi. Eğer biz sürati Metre olarak alacaksak metre bölü ne olacaktır? Saniye olacaktır. Eğer biz kilometre olarak alacaksak kilometre bölü saat olacaktır. Yani netice itibariyle arkadaşlar süratin birimi yol bölü zaman birimleri olacaktır. Yolun birimi metre ve kilometre olarak, zamanı da arkadaşlar saniye ve saat olarak almaktayız. Burada bir örneğimiz var arkadaşlar. Örneği çözerek daha iyi anlamaya çalışalım. Doğrusal yolda hareket eden bisikletli K noktasından L noktasına 50 saniyede ulaşıyor. Hemen arkadaşlar verilen birimleri yazıyoruz. T eşittir 50 saniye. KL noktaları arasındaki mesafe 200 metre olduğuna göre, evet mesafe x olarak ifade ediyorduk. 200 metre. Bisikletin sürati kaç metre bölü saniyedir? Bakın arkadaşlar birimlerde hiçbir değişme yok. Metre bölü saniye istiyor. Metre bölü saniye vermişti zaten. O zaman formülde neydi? V eşittir x bölü t idi. O zaman V eşittir x neydi arkadaşlar? 200 metre bölü neydi? 50 saniye. 200'ü 50'ye bölerse arkadaşlar 4 çıkar. O zaman V eşittir 4 metre bölü saniye olur. O halde arkadaşlar bu bisikletin sürati 4 metre bölü saniyedir. Bir diğer ifadeyle 1 saniyede 4 metre yol almaktadır. Evet, burada arkadaşlar bir örnek doğrusal bir yolda. Hemen arkadaşlar doğrusal bir yolumuzu çiziyoruz. Böyle arkadaşlar hemen yol olduğunu ifade edelim. Bir otomobil 3 dakikada, hemen şöyle arkadaşlar basit bir otomobil çizmeye çalışalım. Evet, çok benzemedi otomobil ama arkadaşlar artık idare edelim arkadaşlar. 3 dakikada, evet 3 dakikada ne kadar yol almakta? 900 metre yol almakta. Buraya geldiğini düşünelim. X eşittir 900 metre. Tabi bu T'ydi arkadaşlar. Buna göre otomobilin sürati kaç metre bölü saniyedir? Bakın arkadaşlar metre değişmemiş ama zaman saniye dönüş. Saniye olarak istemekte. O zaman biz bu zamanı neye çevirmemiz lazım? Saniyeye çevirmemiz lazım. 1 dakika 60 saniye ise 3 dakika kaç saniye olur arkadaşlar? Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımından 3 çarpı 60'tan o da eşittir 180 saniye olur. Hemen demek 3 dakika 180 saniyeye denk gelmekte. O zaman arkadaşlar işimiz kolaylaştı artık. Ne istiyor bizden? Sürati kaç metre bölü saniyedir? V eşittir x bölü t. X neydi? 900 metre.
bölü 180 saniye. Bunu 980'e böldüğümüzde arkadaşlar önce sıfırlar gider. 90 bölü 18 ne olur arkadaşlar? 5. 5 metre bölü saniye çıkmış olur. O halde bu otomobilimizin sürati de arkadaşlar 5 metre bölü saniye. Yani 1 saniyede 5 metre mesafe almaktadır. Evet, diğer bir örneğimiz. Evet, örnekler çözüyor arkadaşlar. Orayı çok daha iyi kavramaya çalışalım. Burada da arkadaşlar bir dönüşüm söz konusu. Ama bu dönüşümü vermeden önce öncelikle size arkadaşlar bir basit yöntem göstereyim. Bu pratik yöntemimiz şudur arkadaşlar. Birinci yöntemimiz, eğer bize arkadaşlar metre bölü saniye cinsinden vermiş, eğer kilometre bölü saat cinsinden istiyorsa arkadaşlar biz bunu verilen değeri arkadaşlar 3.6 ile çarpılır. Evet. Eğer metre saniye cinsinden vermiş, kilometre bölü saat cinsinden istiyorsa 3.6 ile çarpılır. Yok eğer kilometre bölü saat vermiş, bunu metre bölü saniye cinsinden istiyorsa arkadaşlar o zaman 3.6 ile bölünür. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Eğer metre saniye cinsinden verilmiş kilometre bölü saate dönüştüreceksek çarpacağız 3.6 ile. Eğer tersi kilometre bölü saati metre bölü saniye çevireceksek 3.6 ile böleceğiz. Şimdi bakıyoruz burada ne vermiş arkadaşlar? 72 kilometre bölü saat süratle giden bir aracın sürati kaç metre bölü saniyedir? Yani kilometre bölü saati neye çevireceğiz? Metre bölü saate. Eğer kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevireceksek 3.6'ya bölmemiz lazım. O zaman hemen 72 bölü 3.6. O zaman ne olur arkadaşlar? Yukarıya bir sıfır koyacağız. 720. Bunu virgülden kurtaracağız. 36. 72 ile 36 sadeleştiğinde 2 kalır. Burada ne kaldı arkadaşlar? 20 kilometre, 20 metre bölü saniye olmuş oldu. O halde sorumuzun cevabı 20 metre bölü saniye olmakta. Evet, pratik yolumuzu burada yine görüyoruz arkadaşlar. Eğer metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevireceksek 3.6 ile çarpılacak. Eğer kilometre bölü saati metre bölü saniye çevireceksek 3.6'ya bölünecek arkadaşlar. Yani küçüğü büyüğe çevirirken çarpıyoruz. Büyüğü küçüğe çevirirken bölüyoruz arkadaşlar.
Evet, bir başka örneğimize bakıyoruz. 15 metre bölü saniye kaç kilometre bölü saattir? Yani bu sefer küçüğü büyüğe çevireceğiz. O zaman 3.6 ile çarpılır. Yani 15 çarpı 3.6. Bunu çarpma işlemini arkadaşlar yaptığınızda nasıl yapacağız? Tabi virgül yokmuş gibi çarpalım ilk önce. Şurada çarpalım arkadaşlar. 36 ile 15'i çarpalım. 5 kere 6 30'un 0'ı elde var 3. 3, 5 kere 3 15. 3 daha 18. 1 çarpı 6 6. 1 çarpı 3 3. Şimdi topluyoruz arkadaşlar. 0, 8, 6 da arkadaşlar 14 4 elde var 1. 1 3 daha 4. 1 de elde 5 de arkadaşlar. 540 oluyor. Buradaki bir virgülü kayarsa arkadaşlar ne kaldı arkadaşlar? 54 kalmış oldu. O halde arkadaşlar 15 metre bölü saniye 54 kilometre bölü saattir diyoruz. Küçüğü büyüğe çevirirken 3.6 ile çarpacağız. Büyüğü küçüğe çevirmiş olsaydık o zaman 3.6'ya bölecektik arkadaşlar. Evet, burada bir örneğimiz mevcut arkadaşlar. Bir doğru boyunca sabit süratle, yani doğrusal bir yolda ifade etmekte. Sabit süratle hareket eden KLM araçlarının hareket süresiyle alınan yol değerleri verilmiş. Evet, burası süre arkadaşlar. Burası alınan yol. Yani X ile T'yi vermiş. Buna göre KLM'nin süratlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Sürat neydi arkadaşlar? X bölü T idi. O zaman K için bakalım. X bölü T 500 bölü 25. 500 bölü 25 kaçtır arkadaşlar? 125'e bölsek 4 olurdu. 5 ile çarparsak 20. Değil mi arkadaşlar? 20 metre bölü saniye olur. Bunun sürati kaçtır arkadaşlar? 800 bölü 20. Sıfırlar giderse 80 bölü 2'den 40 metre bölü saniye. Bununki arkadaşlar 900, yani x bölü t'den 50'den sıfırlar giderse 90 bölü 5, 90 bölü 5 de 18 metre bölü saniyedir. O yüzden arkadaşlar eğer küçükten büyüğe doğru sıralayacak olursak en küçük hangisidir arkadaşlar? Tabii ki M. En küçük M olmalı. En küçük M olmalı. Ya bu ya Adana ya Diyarbakır. Bunları atıyoruz. Sonra arkadaşlar en büyük de L olmalı. Bakıyorum. Evet, cevabım o halde Denizli olmuş olur arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar süratin şekillerine bakıyoruz. Yani sabit süratli hareket konusunu işleyeceğiz. Hareketli cisim eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyorsa sürati hep aynı olur. Yani eşit süre, eşit zaman aralığında eşit yollar alıyorsa sürati hep aynı olur. Böyle hareketlinin süratlerine biz sabit süratli hareket diyoruz. Yani bir diğer ifadeyle anlatacak olursa arkadaşlar şöyle eşit aralıklara böldüğümüzde Evet. Her bir aralığı aynı zamanda alıyorsa, yani bu aralığı da T, bunu da T, bunu da T, bunu da T, bunu da T süresinde alıyorsa arkadaşlar, eğer bir hareketlimiz, yani hareket boyunca arkadaşlar aynı zamanda aynı mesafeleri alıyorsa arkadaşlar biz buna sabit sürate hareket yapmış diyoruz. Burada arkadaşlar bir araca ait bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre sürat zaman ve alınan yol zaman grafiklerini çizelim gibi bir soru sormuş arkadaşlar. Bu bizim sorumuz. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Sürat zaman 2, 4, 6, 8. Yani eşit zamanlar gitmiş. Süratine bakıyoruz. Sürati sabit arkadaşlar. Yani bu aracın sürati zaman ilerledikçe sürati hiç değişmemiş. O zaman sürat zaman grafiğinde sürat hiç değişmemeli ve süratimiz 50 arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet 50. Yani demek arkadaşlar bunun grafiği burada doğru bir şekilde çizilmiş. Zaman ilerliyor fakat süratte hiçbir değişiklik yok ve değeri 50. Evet, alınan yola bakıyorum arkadaşlar. Yol neydi arkadaşlar? Hemen yolu hatırlayalım. Sürat çarpı zamandı. Bunu nereden çıkartıyorum? Bizim arkadaşlar sihirli üçgenimizde ne vardı? Yukarıda x, burada v, burada t koymuştuk. Hemen x'i kapattığımızda vt oluyordu. V çarpı t. O zaman v çarpı t 100, v çarpı t 200, v çarpı t 300, v çarpı t 400. Bu da eşit. Bakın arkadaşlar her bir aralık 100 artmış, 100 artmış, 100 artmış. Bu da sabit sürat hareket ettiğini göstermekte. O zaman 2'de 100, 4'te 200, 6'da 300, 8'de 400 metre yol almış. O zaman bu grafiğimizde doğru bir şekilde çizilmiştir arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar hareketli her bir cismin bir hareket enerjisi varlığından bahsetmiştik. O halde bakıyoruz arkadaşlar bu durgun. O zaman bunun başlangıçta enerji yoktur burada arkadaşlar. Bunda ise enerji var. Şimdi bu hareketli enerjiye, hareket enerjisine sahip olan araç gelip durguna çarptığı zaman en sona görüyoruz arkadaşlar ikisi de aynı yöne gitmekte. Yani bu araçtan diğer araca bir enerji aktarımı olmuş. En sonunda arkadaşlar burada da enerji var. Burada da enerji var haline gelmiş. Yani hareketli bir enerji, hareketli bir cisim, hareketsiz bir cisme çarptığında ona kendi enerjisini aktaracağından o da hareketli hale geçmiş. Yani hareketli cisimlerin bir hareket enerjisinin mevcut olduğunu söyleyebiliriz.